2, 3. Pinpon toplarını ilk atan kazanıyor. Yere düşüren tekrar baştan başlıyor.
Ha? Oo, hepsini alır.
Evet. Bravo. Başa dönün.
Ay bana yap.
Aynı anda attınız. Bakalım ilk kim bitirecek?
Ben.
Güneş abin ben diyor. Sence önce kim bitirecek? O yere düştü. Tekrar.
Bir daha mı alıyorum onu?
Hayır. Onu alıp tekrar oynuyorsun. Yere düşüren baştan başlıyor.
Hızlı ol sen kara.
Hadi bakalım.
Ben iki tane attım.
Devam. Bravo. Abin de ikinciyi atıyor şimdi.
Ben üçüncüye geçtim.
Evet.
Ya!
Tekrar başa.
Anne ben kazanıyorum.
Güneş üçüncüye geçti. Bravo Güneş. Devam.
Ama o eliyle ittiriyor.
Ama elinle ittirmek yok. Tamam, geri aldı.
Ama üflemiyor ki.
Geri aldı. Tamam. Üfle bakalım. Nefesi yetmiyor artık.
Ama anne bu geri gidiyor ama.